Değerli üreticilerimiz, değerli iş ortaklarımız, herkese merhabalar. Ben Emre Erbek. Bugün Bursa ili Mustafa Kemal Paşa ilçesinde İldemler Tarım'dayız. Necati İldem ile beraberiz.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
İyiyiz biz de Necati Bey. Ee, biraz isterseniz kendinizden bahsedin.
Tabii bahsedeyim. Ee, Bursa Mustafa Kemal Paşa ilçesinde gübre ve tohum bayiliği yapmaktayız. bin dokuz yüz seksen dokuz yılından itibaren babamlar sadece gübre üzerine çalışmış ve son iki senedir May Tohum'la birlikte tohum sektörüne giriş yaptık. Ağırlık mısır tohumları olarak çalışıyoruz.
Ee, peki May'la nasıl başladınız? Nasıl devam ediyorsunuz? Bölgedeki talep, pazar payı bu iki yılda neler değişti?
May'la başlamamız şu şekilde. Bursa Mustafa Kemal Paşa'da May Tohum'la daha önce hiç çalışılmadığı için biz sıfırdan yeni bir şirketle başlamak istedik. Hem tohum bayiliğinin yanında. O yüzden araştırdık, çeşitleri beğendik. Daha sonra May'la devam etme kararı aldık yola.
İlerleyen dönemlerde peki gerek teknik destek olarak gerek çeşitlerin desteklemesi olarak çiftçilerden geri dönüş olarak size nasıl bir tepkiler geldi?
Tepki gelmedi. Aksine çok güzel mesajlar aldık çiftçilerin hepsinden. İlk sene tohumların birçoğunu kendi arazilerimizde denedik. Güzel verimler aldık. Düşük rutubetli çeşitler yakaladık. Yakaladığımız çeşitleri içinden seçip çiftçilere sunduk. Yani ilk senelerde seçtiğimiz çeşitleri daha sonraki sene çiftçilere sunduk.
Peki ee, bölgede danelik anlamda ve silajlık anlamda e, alınan verimler ortalamasına baktığımız zaman bizim May Tohum olarak çeşitlerimizin verim ortalaması ne durumda?
Bizim bölgemiz biraz hayvancılıkla e, haşır neşir olan bir bölge. Genellikle silajlık çeşitleri ekiliyor. Silajlık çeşitlerde kendi hayvanına yedirdiği çeşitleri tercih ediyor insanlar. May Tohum'un da e, Hido, Everest ve doksan dört M altmış altı gibi çeşitlerini sunduk çiftçilerimize. Gerek silaj kalitesi, gerek protein, karbonhidrat içeriği yüksek olduğundan dolayı çiftçiler tercih sebebi oldu çiftçilerin.
Peki aynı şekilde danelik grupta değerlendirdiğiniz zaman nasıl bir durumda?
Danelik grupta e, yaşanan sıkıntı şuydu e, ilçe bazında. Verimler yüksek fakat rutubetler çok yüksekti. Bu da randımanı düşürdüğü için hasat zamanı. Bizim çiftçiye sunduğumuz çeşitlerde May Tohum'un M on yedi G on yedi, işte M on dört G kırk dört ve Kapuzit çeşitlerini sunduk. Sunduğumuz çeşitlerde yüksek verimin yanında düşük rutubet olması çiftçileri cezbetti.
Ve daha çok ekilişler çoğaldı.
Bizim Mustafa Kemal Paşa'da Ar-Ge istasyonumuz bulunuyor. E, bu Ar-Ge istasyonumuzla alakalı e, çalışmalar, çiftçilerin görüşü, size olan olumlu geri dönüşü hakkında bir yorumunuz var mı peki?
Ar-Ge istasyonunun ilçemizde olması çok büyük bir kazanç. E, çeşitleri merak eden, daha önce görmemiş, aşina olup sadece isim olarak bilen çiftçiler Ar-Ge istasyonuna gidip merak ettiği çeşitleri hem oradaki Ar-Ge'de çalışan mühendislerden bilgi alarak bize geliyorlar. Beğendiği çeşitleri söylüyorlar. Biz de o çeşitler üstünde yoğunlaşıyoruz çiftçiler, çiftçilerle birlikte.
Bu geçen iki sezon olarak değerlendirdiğiniz zaman gerek saha personeli, gerek MAY Tohum çalışanları, Ar-Ge istasyonumuzdaki mühendisler, bölge müdürlerimiz, hani bu genel MAY Tohum hakkında ve personelleri hakkında yaptığımız tarla günleri olarak değerlendirdiğiniz zaman nasıl bir tablo çizdi sizde?
MAY Tohum'un bizde yeri özellikle çok ayrı. Onu belirtmek isterim. Çünkü ilk bu işe başladığımızda tohum işine e, gerek saha personeli, yani siz, gerek satış müdürleriniz, teknik destek müdürleriniz hepsi bize destek çıktı burada. Yani gerek çeşitlerin verimliliği, ekim sıklığı, verim analizi, kalite analizi gibi konularda bize çok yardımcı oldular. Çiftçilerimizin herhangi bir sıkıntısında anında destek oldular. Gerek telefonla olsun, gerek buraya gelip sahada çalışmalarıyla birlikte. Biz gayet memnunduk geçtiğimiz sezon. Bu sene de aynı şekilde ilerliyoruz. Geçtiğimiz sezon yaptığımız tarla günlerinde birçok çiftçiye ulaştık. Çiftçilerin çeşitlerimizi tanımasını sağladık. Bu sizle birlikte oldu. Size de çok teşekkür ederim.
Biz de sana teşekkür ederiz Necati Bey. Ee, buradan da tüm üreticilerimize, iş ortaklarımıza hayırlı bir sezon dileriz.